Merhaba Başak Burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz? Tarot'tan hangi mesajları alacaksınız? Evet, bakalım önce konu nedir, mesele nedir onu görelim. Evet, kupa altılısı nostaljinin kartıdır diyebiliriz. Belki de eski partnerinizle, eski bir arkadaşınızla ya da eskiden keyif aldığınız bazı konularla yeniden meşgul olabilirsiniz. Bunlar önünüze düşebilirler. Böyle bir gündeminiz olabilir. Tekrar eden problemler anlamına da gelir. Yani geçmişten bugüne zaman zaman siz aynı şekilde çözüp devam ettiğiniz ve rutin haline gelmiş olan bazı konular da anlatılıyor olabilir burada. Kronik hale gelmiştir artık yani siz, ama bunu da hani alışkanlık haline de dönmüştür bu. Aynı şekilde çözüyorsunuzdur, devam ediyorsunuzdur. Fakat bu defa karşınıza çıkarsa bu defa farklı bir şey yapın diyor burada. Yani düşünün, yani burada belki de farklı seçenekleriniz var sizin. Yani bu problemi bir daha karşınıza çıkmamak üzere temelli çözebilirsiniz. Yani o yüzden burada o gözlerle bakmanız gerektiğini söylüyor. Tabii burada aynı zamanda yani geçmişi kullanmanızla ilgili olarak, geçmişe bakmanızla ilgili olarak da belki de biraz düşünüp değerlendirmeniz de gerekiyor olabilir. Geçmişi tabii ki yani mutlu olduğunuz, size iyi hissettiren anıları kullanmak, onlara bakmak için kullanın. Ya da işte problemlerinizi çözmek için tecrübelerinizden faydalanın. Fakat burada sizi üzen, yıpratan bazı anılarınızı hatırlamak için kullanmayın. Kendinizi üzmek için kullanmayın. Bu konuda emin misiniz der. Yani onları artık unutmak ve geçmişe tam manasıyla bir sünger çekme zamanı olabilir. Tazelenme yine getirir size. Yani bu şekilde davranmak, bir çocuk figürler var burada elbette. Tabii ki isteklerimizle ilgili olarak da yine o taze gözlere sahip olmamız gereken bir zamanı da ifade ediyor. İş işten geçti, daha önce olsaydı yaparım dediğiniz şeyler için yanılıyorsunuz. Tam zamanı aslında diyor. Yani bu şekilde gelecek size çok daha parlak, çok daha güzel görünecek diyor. Burada tabii hediye alışverişi gibi bir durum da olabilir. Yani karşılıklı olarak mutlu olunan bazı anları da anlatıyor olabilir. Peki bu konuda ne yapmamalısınız acaba? Evet, şimdi Kılıç Kralı. Bir kere kral olduğunuzu unutmayın. Avantajlı bir pozisyondasınız. Öyle tetikte olmanızı gerektirecek herhangi bir şey yok. Aslında hani tetikte olun yine hava grubu ama zirvedesiniz yani. Kılıç var elinizde, evet, yine de bir etraflıca düşünün. Çünkü burada düşünmeniz gereken bir şey var ama önemli eşik geçildi aslında. Yani burada daha kolay olacak. Siz belki de bir sürü ihtimal düşünüyorsunuz. Neler olabilir diye tahminlerde bulunuyorsunuz belki de bir konuda ama hani sizin tahmin etmediğiniz kadar kolay bir yolu var belki. Yani o yüzden burada yani avantajlı pozisyonda olduğunuzu unutmamanız gerektiğini söyler Kılıç Kralı. Ya da belki de burada tabii ki yani yine de düşüncelerinizi söylemek konusunda da acele etmemeniz gereken bir ağırlık olmalı. Çünkü hani kral kartı olduğu için burada tabii ki biraz soğuk da görünüyor olabilirsiniz, mesafeli, ilgisiz görünüyor olabilirsiniz bir konuda ama sonuçta burada yakından takip etmeniz gerekir der burada Kılıç Kralı. Sadece düşüncelerinizi söylemek ya da hamlenizi yapmak için acele etmeyin. Etraflıca düşündüğünüzden emin olun. Yani uzun uzun düşünen bir kişidir Kılıç Kralı diye bahsedilen kişi. Yani sonuç olarak burada dikkatinizi verip düşünme konusunu yani ihmal etmediğinizin ve de sonuna kadar bunu kullandığınızın bunlardan emin olun diyor Kılıç Kralı. Peki ne yapmalısınız acaba ekstra, ona da bakıyoruz. Tılsım dokuzlusu. Yine burada bakın rahatlık durumu anlatılıyor burada da. Tılsım dokuzlusunda tabii tahsilatın kartıdır diyebiliriz buna da. Belki de bazı beklediğiniz paraları almanızla alakalı bir gündeminiz olabilir burada. Onun için artık bir hamle yapılabilir ama tabii Kılıç Kralı da dediğim gibi yani etraflıca düşündüğünüzden emin olun yine de. Haricinde tabii bu tahsilat belki de geçmişte doğru adımlar atmış olduğunuzdan kaynaklı artık bunun meyvesini toplamak ya da bunun rahatlığını, konforunu yaşamak şeklinde de olabilir. Kendinizi belki de en iyi şekilde tanıtmış olabilirsiniz ve şu anda artık kendinizi uzun uzun açıklamanıza gerek yoktur mesela. Tahsilat bu şekilde de olabilir. Dolayısıyla burada belki de geçmişte sizi çok yoran, çok emek vermeniz gereken, işte belki de çok zamanınızı alan bazı konuların da çok daha kolay olabileceğini de bilin diyor. Yani burada öyle bir zamandasınız. Tabii ki dekorasyon işleriyle alakalı konuları da ifade eder burada. Şekillendirme, dizayn etme ile ilgili olarak. Belki de siz küçük bir çerçeveniz var gibi geliyor size ya da işte Burada biraz o konuların da yine zor olacağını ya da bir kısıtlanma var. Mesela böyle bir şey düşünüyorsunuz siz ama aslında çerçeveniz geniş. Yani bunun da yine farkında olmamız gereken bir zaman anlatılıyor. Gelelim sonuç kartına. Bakalım bu konu nereye gidiyor? Araba kartı. Güzel bir kart çıktı. Şimdi burada tabii ki bir yolculuktan bahsediliyor olabilir. Bir yere gidersiniz, bir tatil vesaire ya da bir taşınırsınız, yeni bir şehre taşınırsınız, ev değiştirirsiniz vesaire ama haricinde hayatınızın içinde var olan bir konuyla ilgili belki de yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, bakış açınız, kullandığınız bir uygulamanız, aracınız değişecek olabilir. Bir yenilikten bahseder araba kartı ve yeniliğin de iyi şeyler getireceğini söyler. Ve burada tabii ki çözülmesi gereken problemlerle ilgili olarak da, yapılması gereken şeylerle ilgili olarak da başkasına bakmayın. Yani başkaları sizi desteklesin ya da başkaları yapsın diye beklemeyin. Siz konunun etrafında dönüp dönüp duruyorsunuz. Biliyorsunuz aslında nereye gidilmesi gerektiğini ya da ne yapılması gerektiğini. Araba sizde, dizginler de sizde. O yüzden burada ne yapılması gerekiyorsa oraya doğru bu arabayı yönlendirmeniz gerekir diyor araba kartı. Aynı zamanda belki de burada size uzak olan, belki de sizin için yeni olan seçenekleri yine tercih etmenizin daha iyi sonuç verebileceğini de söyleyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.